Seçim yapılacak mı, yapılmayacak mı ya da yapılırsa nasıl olacak? Ee, yani yapılması ihtimali sanıyorum ortadan kalktı. Ama içinde bulunduğumuz koşullarda seçim nasıl yapılacak son derece önem kazanmaya başladı. Yani güvenilir bir seçim ortamında olmadığımız çok açık. Özellikle de Doğu ve Güneydoğu illerinde. Yani orada bir savaş sürüyor. Yani hiç terörle mücadelenin ötesinde anlam taşıyan bir savaş sürüyor. Tanklar, uçaklar, bütün savaş araçları, şehirlerin, kentlerin girişinin çıkışının yasaklanması, haftalarca süren sokağa çıkma yasakları, sivil ölümleri. Yani bunları anlatmaya gerek yok. Bu koşullar altında seçim nasıl olacak ki? Daha da tırmanıyor bu e, dehşet, şiddet durumu daha da tırmanıyor şeye kadar, seçimlerin yapılacağı haftaya ya da güne kadar belki daha da boyut kazanacak endişesindeyim. E, ikincisi başka gelişmeler var. Gazetelere yansıyan, medya, medyaya ve günlerdir tartışılan e, altı yüz yetmiş bin kayıp seçmen var. Bu e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne soru önergesi olarak da verildi. Yani bir tevatürden de öte bir gerçek, bir realite bu. E, bu nasıl e, aydınlanacak? Mesela şeyin oy ve ötesi e, canla başla savaşıyor, mücadele ediyor bu seçimlerin sağlıklı yürümesi için ama böyle bir konuda onun yetkisi yok. O da açığa çıkıyor. Bunu kimse açığa çıkaramaz. Bunu bir tek Yüksek Seçim Kurulu açığa çıkarabilir. altı ay içerisinde, beş altı ay içerisinde altı yüz yetmiş bin kişinin öldüğünü varsaymak, yani üstelik de seçmen olarak öldüğünü varsayarak seçim listelerinden düştüğünü düşünmek mümkün değil. Yani ben seçimlerin sadece ve sadece tek bir amaca yönelik olarak her türlü tezgahın kurulduğu, her türlü oyunun oynandığı, her türlü katakullinin çevrildiği bir ortamda geçeceği kanaatindeyim. Ha, diyelim ki seçimlerde e, istenilen sonuç, iktidarın istediği sonuç gerçekleşti. Tek parti hükümeti kuruldu. İstikrar sağlanacak. Eminim sağlanacak. Ama hangi konularda istikrar sağlanacak?
Şöyle aklıma gelenleri söyleyeyim. Şiddet kültürünün yaygınlaşmasında istikrar sağlanacak. Çöken ekonomi konusunda istikrar sağlanacak. Ötekileştirme, düşman yaratma konusunda istikrar sağlanacak. Ee, Uygar A B e, kültürüne ve siyaset anlayışına dan uzak kalma konusunda istikrar, daha da uzaklaşma konusunda istikrar sağlanacak. Yolsuzluklar, yolsuzluk ve yoksulluk konusunda istikrar sağlanacak. Bunlar kesin. Ee, bunu bir tespit olarak koymak istiyorum.